Hasar almaya devam ediyor. Guild oyuncuları karşısında I C dört el bombası var. İlkini gönderdi. İlkinde güzel bir hasar verdi. Jack yakaladı.
Hadi lan.
ikiye bir pozisyon. I C alandan hasar almaya devam Elini çabuk tutması gerekiyor.
Yok ya, alan düşecek.
Kitini döndü, yetiştirdi. Bu arada
Lan niye buraya geldi?
Bastı.
Buradaki pozisyon bak.
Lan fight görüyoruz ha.
I C alandan şimdi neler yapıyor?
Aslan hadi.
Pozisyon bire bire kadar gelmiş durumda. I C.
Al lan onu da.
Oy! I C, I C.
Oha!
Helal lan.
Süpersin.
Üçe bir alan dışarısında kaldı.
Ay Vallahi
Üç ismi birden yakaladı. tarafın yine Regnum Carya Esports olduğunu söyleyelim. Kalsi alanla birlikte sürünmeye devam ediyor. Sylas aracıyla birlikte son alanda oldukça aktif bir oynuyor.
Aha, Çok o düşürdü, biz de düşürdük ama.
Hadi O da Sylas'ı düşürdü.
gör onu.
Ah be. Güzel.
Çok iyiydiniz lan.
Güzel.
I C tek başına çarptırarak bombasını kullandı.
Tamam, hasar attı,
Elinde pompalısı var. üçe bir pozisyon. I C'nin işi çok zor. Loxy. Elinde D B S bomba sesini duydu.
Çok güzel. Ah be.
Regnum Carya Espor günün ikinci era.
Vallahi geliyordu gene. Ya Sonika olsa var ya durmaz devam ederdi.
Vur.
Sonika.
Geldi Fenerbahçe'den.
Güzel. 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 Ayşe'nin bombaya bak. Bir dakika. Bir dakika. Bir, bir adam kaldı. Bir adam kaldı. Bir adam kaldı.
Abi neden küçüğü alıyorsun?
Halledersin.
Ya arsayı vermedi mi? Verdi arsayı.
Hadi.
Halledersin.
Hadi.
Hadi. Yes.
Nice.
Yatın lan aşağı. Ya. Ne yapıyorsun oğlum Ayşe?
Oynayalım. Oynayalım.
Karşılaştı.
Oynayalım.
Düşürüldü.
Bomba Kaslar bile bir
Kaldırmayı deneyecek yalnız S iki G durmaz.
Kase.
Başladılar. Bombalar geliyor. Nihat burayı terk etmek zorunda kaldı.
Go!
Hadi! Hadi!
Nihat uçuyor, neler oluyor? İşi çok zor.
Aldık,
Ah.
Nihat'ın
Arabayı toparla. Lan bizim adamı niye sıkıyorsun?
Kendi adamına sıkıyor.
Daha pozisyonunda Barsa
yakaladı.
Ve artık tek bir oyuncuyla Reis'le yola devam ediyorlar.
Bu arada kuzey tarafında Kutu Esports orada kuzeydoğudan
Tarafı nasıl görüyoruz biz?
Bir yerden vuruyor.
Hamle yaptı. Tana Tolk sıkıştırdı. Bu arada İsim.
Bir yerden vuruyor.
Onda
Ve Yekta ikilisi çok zor pozisyondalar.
S iki G
Hadi.
Ne oluyor abi?
Doğru koşmak isteyebilir. Ön tarafına doğru gelen bir
Yanıyor.
Çok
yanıyor.
Canını Çok iyi.
Çok iyi.
Gelen yanıcılar ve
Solka yukarı çıktı. Solka yukarı çıktı.
Aramızda
Alırız, alırız, alırız.
Sara.
Skor garantisini alan oyuncu Solkay tek başına.
Yok mu?
S iki G oyuncular etrafını sarmış durumda.
Dışarıdan bir ateş gelmez mi ya?
Bir skorla Fenerbahçe
Aa!
Oo, çok iyi, çok iyi.
Çaldırmasak güzeldi ya. Güzel.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Üçü de alsak ikiye bir, üçe bir takas çok worth olacaktı. Güzel.
Çok hızlı bir veda oldu. Orayı iyi geciktirmişlerdi. Karşılarında S iki G'den I C'yi eksitti Fenerbahçe. S iki G'nin de o savaşı çok ama e, Garantisini almak istiyor şu anda Saray.
Bomba. Al o kill'i lütfen. Çıkar çıkar oradan vur.
Fena pişmemiş.
Kas aldı, güzel.
Kalse C ikiyi bitirdi. Default'un da yeri biliniyor. Sislerin ardında orada ayak Default sadece Yalnız Kırcalı geldi.
Bize versene Guild. Kırcalı tepeden vurdu.
Saray'ı yakalamayı başardı. Bushido Wildcats Nexus'a bir anda oradaki pozisyona uzaklardan
Yo yo kaldırır kaldırır.
Kaldırır ya.
Sara şu anda kaldırılırken Guild Esports ise karşılaşmayı
Kalse gitmesin.
Hamsi gel buraya.
Arkada support var, arkada support var.
Değil mi?
Bu savaşta avantajı sonuna kadar ele geçirmiş durumda. I C aracından
Hadi Sara, hadi Hamsi. Hadi oğlum.
Arka support'u unutmayın.
Hamsici geldi tepeden.
O da onların araca bindi.
Lux var. Lux'ı unutmaması gerekiyor. S two G Espor oyuncularının. Kelse hala yerde. Lord Cedric yakalanmadı.
Evet de çok zor dönüyor bu. Hayır.
Lord Cedric Saray'ı düşürdü.
Çok güzel.
Hamsici indi aracından.
Çok iyisin.
Lord Cedric yakalayıp hızlı şekilde araca binmeyi başardı.
Şimdi diğerine.
Arka tarafta Lux'ın yaşadığını görüyoruz.
Hadi be.
I C Lux'ın konumundan haberdar.
Hadi.
Kase al, kase al.
Bu arada, bu arada Scarface tarafından alınıyor.
Ya alırlar dediler. Törde girelim hallederiz dediler. K S'de nak oldu ya orada.
Fireflux oyuncuları köprünün
Dediler tam bunların nakı var.
Yani.
şu an için girişini kontrol altına aldılar ve Falcon oyuncuları da
Ama K S kendisini çok iyi unutturdu. Smoke'un içinde.
Çok çok iyi sakladı.
Fireflux
Çok iyi saklandı.
Evet.
ekibi pek onlardan da agresif oyun izlemedik.
O naktan sonra açıldı fight.
Bu arada Lux'ın pozisyonu
Çok güzel.
Nice oğlum sana.
bir
Bu bu bu.
Bravo.
S iki G
Kabul edilebilecek bir güvenli alan var.
Bebek gibiyiz.
Hafif güneye doğru çektiği için belki hard shift olmasa da bir küçük shift diyebiliriz.
Hadi win alalım ya.
Yalnız S iki G'nin bu kadar dağılmaması gerekiyor bu pozisyonda. Zaten tepe avantajına sahiplerdi şu an. Oyuncular birbirinden dağınık olduğu için dışarıdan gelecek dört kişilik tabiri
Aynen öyle.
Aha I C.
caizse geriye sadece Redox kaldı.
Bombayla daha bir
I C Hams.
Sağda Cold Fireflux işbirliği sonuç veriyor.
vurup Trash.
Brabier Mumya'dan S
Hadi.
Nice oğlum, hadi lan.
iki G'ye doğru yapılan bir hamle vardı. Hamsici orada bir rakip yere çekti.
Hadi baba hızlı bitirelim şu fight'ı ne olur hadi.
Brabier Mumya'dan Rolex
Çok güzel.
Evet.
Nice.
son onu da buluyor orada
Bu.
Amına koyayım ya.
S iki G. Ve buradan bir Mumya'dan hızlı bir veda
Bu ya istediğimiz bu.
on kill
on bir olduk, bir şeyler oluyor.
gördük.
hayvanat bu.
Barsay da o bölgede ve şimdi
O, on, on kill hayır.
Hayır aldık. Ya Nihat bas
burada Barsay pozisyona dahil oldu.
Aman be.
git oğlum.
Nobody Kalse tarafından bitirilirken Nihat bir takas getirdi.
İş atmasa iyiydi.
S iki G Kalse'yi kaybedecek.
Neyse olsun. Güzel.
Nihat'ın yeri biliniyor.
Tek alalım o kili.
I C ilk bombasını göndermişti. Bir tane daha pişirdi. İyi de gidiyor. Bomba
Hadi.
Hadi I C.
Nihat'a yarı canlık bir hasar bıraktı.
Hadi Nihat.
Ardından bir mermiye ihtiyacı var.
Düş artık.
O isabetli vuruş gelmedi Nihat.
Lan.
Bir yanıt
Yapma.
Aldı aldı onu aldı.
Güzel.
gönderiyor oradan.
Güzel. Güzel hamsi.
Sonrasında Hamsici.
Aldı Hamsi.
Hamsici olmasa
Hızlı kaldıralım.
Kaldırırız orayı.
Hızlı kaldıralım.
belki skoru da alacak Nihat.
Nihat'tan sis bombası içerisinde güzel bir oyun izledik.
Allah'ım sana şükürler olsun yarabbim.
Güzel. Güzel.
Sonrasında ama arka taraftan gelen destek atışlarıyla o da oyun dışarısında buldu kendisini. Barça Espor'dan beklentilerin bence üzerinde
Tam quit atın şimdi.
Quit at, çıkın oyundan.
bir performans. dört karşılaşmada
Sıralamada da e, Keyvan'la birlikte epey yukarıda yer alıyorlar.
Her yer çukur Gazi abi.
Keyvan bugünün kesinlikle sürpriz takımı kabul edilebilir.
Sen artık yorum yapmıyorum bu aşama.
Ortaya koydukları iyi bir oyun var.
Burası Livik gibi pusi kokmaz, haberin olsun.
Bu arada Lost çok açıkta kalmış. Kalse'nin şarjörü bitti. Bir mermiye daha ihtiyacı vardı.
Vurur ki o.
Onu da U M P C ile tuttu.
Ya. İzleyin.
Ölmüyor.
Bu galibiyet için mücadele kıyasıya bir rekabetle devam ediyor.
Rekt de ölmüyor.
Kalse
Aha.
Çok iyisin.
arada Blozini çok iyi yakaladı.
Sıkıntı yaratırım dedi.
Çok iyisin.
Kalse'nin
Yat yere, yat yere, boş
Sıkıntı yaratırım dedi.
beşinci, S iki G'nin sekizinci skoru ve buradan vurmaya devam ediyor S
ver, yat yere. Boş ver, yat yere.
Oo,
İlla kill isteyecek.
iki G. Lord Cedric onları yakaladı.
törde gidecek. <laughs>
Törde gidecek illa.
Anında bir takas geldi Kvaks'tan.
Tek başına törde gidiyor.
Black'le Galatasaray'da birbirini kırmaya başlamışken acaba eksik kalan takımlardan bir galibiyet görür müyüz?
O bombayı da tuttur. Sana bir fotoğraf atacağım o bomba tutarsa.
Onu da hep birlikte
Onunu.
Tutmadı.
öğreneceğiz.
Tutmadı,
Owner
Manyak geliyor
tutmadı.
şu anda yerde.
kanka üstüne.
Kvakson'a yakın. Owner bir cana kadar düştü orada.
Manyak geliyor üstüne.
Skor garantisini almak istiyor Kalse.
Kalse daha manyak yalnız.
Maniac yakınlara geldiğini duydu.
O biliyor ama onun yerini.
Hızlıca bomba pişirmeye başladı. Şimdi o bombayı da gönderiyor.
Bizimki de...
Yakın mı gidecek bomba? Çok yakın gelmedi. Maniac bombası da çok yakın gelmedi. Birer bomba daha deneniyor. Round iki denenecek.
Oğlum çok uzağa attı.
Maniac bu sefer çok iyi gönderdi ama
Oy.
Onunu.
Lan.
Kalse ayakta
Ne?
Ağacı aldı.
kalıyor üstte. Kendi bombasıyla Owner'ın skorunu da garantilemeyi başardı.
Aa, kilimizi aldı.
S iki G dokuz skora kadar çıktı.
Tamam.
Asın
Ama
Nice.
satayım ya.
Kalse de
Nice.
Ah lan.
burada artık
Eline sağlık.
Abi biz de mi izlesek?
Bu başka edit ya. Bu ne?
Şarkı ver.
Hamsi üzerine oynuyorlar. Hamsi üzerine oynuyorlar.
Doğru yakın.
Hamsi'nin yeri çok iyi de.
Bir hata var o bölgeye doğru. Bakalım buranın kazananı kim olacak?
Bak.
Kisyu yerde kaldı. Swain de yerde kalınca
Nasıl yani? Nasıl yani Barsa'yı nasıl oraya aldı?
Kim vurdu oğlum orayı?
Hamsici bakalım karşılamayı yapabilecek mi?
Alan da geldi. Alan da geldi. Hamsici Tutturdu pompalısıyla.
Güzelsin.
Güzel. Alan biraz yakın attı abi. Alan biraz
Aa! Çok iyi yerdeyiz.
Çok iyi. Evet, güzel alan.
Hadi.
Yargıcım alanın ortasında Team Ego var.
Conjure kulübeyi biliyormuş. Conjure'da biliyormuş.
e,
yirmi bin puan da Allah aşkına ilk beşe girin.
Hiç oynamadım oğlum.
Toparlayın kanka.
O da olmuyor ki.
Nobody, nobody, nobody. Ne yapıyorsun oğlum Aysi?
Ama çok sert yanında karşılaştı. Direkt yere düşürüldü. Kaldırmayı deneyecek yalnız S iki G durmaz.
Kaslar bile bir
Kase.
Başladılar. Bombalar geliyor. Nihat burayı terk etmek zorunda kaldı. Nihat kaçıyor.
Hadi, hadi.
Nihat uçuyor, neler oluyor? İşi çok zor Nihat'ın.
Arabayı toparla. Lan bizim adama niye sıkıyorsun?
Kendi adama sıkıyor.
Daha pozisyonunda Barsa adına da çok talihsiz gerçekleşen bir pozisyon. Bir kulübede durmak istediler. Tron yamaçlarda geziyordu. Onu yakalayan isim Kisyu oldu. Karşında Kamikaze Kisyu varken Kalsi orada Kisyu skorunu çalmayı başardı. Bu puanda S iki G'nin hanesine doksan dört puana kadar çıktı S iki G. Her an doksan beşi de topladıklarını görebiliriz ki o da geldi.
Güzelsin oğlum.
Beşiktaş Getso atmaya çalıştı rotasyonda ciddi.
Kanka.
Geriye kalan sadece Swain.
Almadı. Renk hiç kayıp vermiyor, killeri alıyor.
Silas'ın attığı bomba
Abi iki dakika sonra yıkılacak burası bak.
Boran tek başına elinde U M P'si var. Üzerine doğru Nihat geliyor. Boran garanti almak istiyor.
Balon patladı
Bir yandan güvenli alandan da hasar alacak ama arkasından gelen oyuncular da var. Barsa'ya Espor, Beşiktaş.
Baksana.
Sylas bombalarını kullanıyor. Barsay'ın oradan çıkmasını istemiyor.
Bak bir de iyi izle. Bak üç baygın.
Çok güzel.
Çok iyi be.
Çok güzel. Killeri vermeyelim, killeri vermeyelim. Killeri. Ha tamam güzel. Nereye atladın? Nereye atladın?
Aldık aldık.
Kanka loot varsa at baksana, bomba olabilir alana.
Ee, biraz kaçınılmazı ertelemeye çalışıyor Team Ego.
Sana bir şey söyleyeyim, Barışçı bombası oraya gider ha.
Sahip olan bir S iki G var.
Abi hamside kask yok bana böyle.
Yok yok kullanmıyor.
Madago, Madago orada. O ikili ne yapacak?
Hadi.
Şu an
Al.
Vur ya.
Aldık onu, bunu vur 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 vur.
Gayse Perks'i yakaladı.
Hadi.
Madago,
Hadi. Çok güzel. Vallahi geldi.
Demek lazım.
Vur vur.
Yakaladı S iki G günün dördüncü Şahane bir galibiyet istiyorlar.
Sonunda be. Yok yok kullanmıyor.
Madago, Madago orada. O ikili ne yapacak?
Hadi.
Şu an
Al.
Vur ya.
Aldık onu, bunu vur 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 vur.
Gayse Perks'i yakaladı.
Hadi.
Madago,
Hadi. Çok güzel. Vallahi geldi.
Demek lazım.
Vur vur.
Yakaladı S iki G günün dördüncü Şahane bir
Sonunda be. Sonunda be.